Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sosisli almayı düşünüyorum. Param arttıkça. Sonraki güne geçelim, sonra sosisliye bakarız arkadaşlar. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Peynirli verelim. Bugün sulanmadım. Sularsın. Tamam, sularım. Arkadaşlar bu patlıcan. İleride patlıcan oluyor. Her gün sulamayı ihmal etmiyor. Sonra tekrar uğrayacağım. Yarısı peynirli, yarısı sucuklu, karısı. Yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Yarı peynir, yarı sucuk ve yarı sos. Tamam, ben anladım. Anlamayanlar şimdi görür.
Da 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 da.
Bu oğlum dalga mı geçiyor lan bu?
Ta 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 na.
Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısına sos olmasın. Yarısında sos olmasın. İki dilim yarısında. Of, yarısında sos olmasın. Sucuklu diyor. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. İki dilim yarısında. Anladım.
Oh, da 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 da.
Evet evet evet. Tamam. yüz seksen derecelik beyaz malzeme kullandığım bir pizza. İki dilim. Yarısından beyaz, yarısında beyaz malzemeler olan peynirli bir pizza iki dilim. Yarısında peynirli ve sos, diğer yarısında peynirli ve sos iki dilime böl. Böyle herhalde. Bunu diyor arkadaşlar. Yarısı sucuklu ama peynirsiz, yarısı sossuz ama peynirli. Yarısı sucuklu ama peynirsiz, yarısı soslu, sossuz ama peynirli lütfen anladım ben. Yarısı sucuklu ama peynirsiz, yarısı sossuz ama peynirsiz. Sucuklu ama peynirsiz diyor. Şöyle. Yarıya mı böleceğiz? Söylememiş. Tam yarıya böldük o zaman. Evet. yüz kırk beş dolarımız var. Bakalım karımız neymiş? yirmi bir dolar kar etmişiz. Sosisli almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Selam, yarısı sucuklu yarısı sade peynirli olsun ama hiç sos olmasın. Sucuklu yarısı da.
Sade peynirli olsun. Yarısı sucuklu, yarısı sadece yarısı sucuklu, yarısı sadece peynirli olsun ama hiç sos olmasın. Ben ben sadece yarı sucuklu istiyorum ve yarı da peynirli istiyorum. Ben pek sos sevmem. Tamam. Yarısı da böyle peynir. İnşallah anlatmışızdır. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Buna çalışmaya devam et. Oğlum on saat ne lan? on saat ne? Baharatlı düz ekmek. Ne?
No, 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 no.
Düz ekmek üstüne baharatlı tüm malzemeler. Düz ekmek üstüne baharatlı tüm malzeme. Baharatlı bir tek sos var arkadaşım.
Da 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 da.
Ya sucuklu demedi bana. Allah Allah ya. Senle mi uğraşacağım? Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum. Tıpkı benim gibi. Espri anlayışını da görünmez sanıyorum. Bir peynirli pizza lütfen. Paramı vereceksin ama. Bak paramı vermezsen bozuşuruz. Fena değil ama sihri kaçmış. Ya arkadaşlar ben küfür edeceğim. Düz ekmek istiyorum. Şu sıralar sade takılıyorum da. Al senin sade ekmeğin. Daha iyi olabilirmiş. Oğlum düz ekmek dedin, ne yapayım daha sana ya? E, sossuz ve peynirsiz bir sucuklu alabilir miyim? Arkadaşlar.
Paraya ihtiyacım var. Sanki birazcık daha iyi. Bu bana... Yok, küfür edeceğim. yüz seksen derecelik beyaz malzemeler kullandığım bir pizza yap. Ne? Yarısından beyaz malzeme. Yarısında peynirli ve sos, diğer yarısı. Hayır. Param yok arkadaşlar. beş dolar kayıp verdim. Arkadaşlar ikisini de alayım diyorum. Sizce elli beş dolar vereceğim. Olsun. Yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkanın bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ben müşterilerime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile. Ha ha. İki mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Aa, güzel, sevdim bunu. Selam. İki sucuklu istiyorum. Of be pizza. Yakıyorsun ha. Şu an hayatım karmakarışık ve karnımı doyuracak param da yok. Bana yardımcı olur musun? Evet. Arkadaşlar para harcayamam.
Bari böleyim de ayıp olmasın ya. on ikinci düzeye geçtik arkadaşlar.
たたたたたな。
Evet. Selam. Yarısı sosisli yarısı mantarlı. Tamam. Arkadaşlar canı bitecek.
あたたたた。
Hayatım bu pizzayla değişecek. doksan iki dolarımız var şu an. Selam evlat oğlum. Benjamin Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jamie der. Sanırım bugün peynirli pizza yiyeceğim ama yarısına sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım. Sosisli koyacakmışız yarısını arkadaşlar.